Karşıki dağda lambalar yanar, şu karşıki dağda lambalar yanar. Lambanın şavkında da Fadimem sevdiğim yazar. Lambanın şavkına da Fadimem sevgilim yazar. Hayletme beni, söyletme beni, hayletme beni, söyletme beni. Alçak yüksek tepede Fadimem, bekletme beni. Alçak yüksek tepede Fadimem, bekletme beni. Şu karşıki dağda kuzular meler, şu karşıki dağda kuzular meler. Kuzu sesi değildi Fadimem, ömürler biter. Kuzu sesi değildi Fadimem, ömürler biter. Hayletme beni, söyletme beni, hayletme beni, söyletme beni. Alçak yüksek tepede Fadimem, bekletme beni. Harmanım ben, harmanım, 40 satırlık fermanım. Yok dizimde dermanım. Hayletmen beni, söyletmen beni, ağlatman beni. Aynalar, aynalar, ayletmen beni, söyletmen beni, ağlatman beni. Aynalar, aynalar, ister anam darılsın, ister babam darılsın. Vuran elim Eyletmen beni, söyletmen beni, ağlatman beni. Hain ağalar, hain ağalar, hüznüm sizde görünür. Saçım beyaz örülür. Yaşarken de ölünür. Hayretmen beni, söyletmen beni, ağlatman beni. Hain ağalar, hain ağalar, eyletmen beni, söyletmen beni, ağlatman beni. Hain ağalar, hain ağalar. Koy verdin gittin beni, oy koy verdin gittin beni, gittin beni, oy koy verdin gittin beni. Allah'ından bulasın, oy Allah'ından bulasın. <clears throat> Kimse almasın seni, oy kimse almasın seni. Yine bana kalasın, oy bana kalasın. Sevdim senin aşkın, ciğerlerimi dağlar. Hiç mi düşünmedin sen? Hiç mi düşünmedin sen oy? Sevdim böyle ağlar, sevdim böyle ağlar. Gel vera deresi, oy gel vera deresi, iki dağın arası oy. Gel vera deresi, yüzünden silinmesin, yüzünden silinmesin bıçağımın yarası, oy bıçağımın yarası. Sevdim senin aşkın, ciğerlerimi dağlar. Hiç mi düşünmedin sen, hiç mi düşünmedin sen? Sevdim böyle ağlar, sevdim böyle ağlar. Seni sevdiğimi da dünyalara bildirdim. Ben seni sevdiğimi da dünyalara İndirdim, indirdin kaşlarını, babanımı, babanımı öldürdüm. İndirdin kaşlarını, indirdin kaşlarını, babanımı, babanımı öldürdüm. Hendereye, hereye de al dereden taşları. Hendereye, dereye de al dereden taşları. Geçti bizden sevdalık, al cebim, al cebimden saçları. Geçti bizden sevdalık, geçti bizden sevdalık, al cebimden, al cebimden saçları. Kız evinin önüne de sereceğim kilimi. Kız evinin önüne de sereceğim kilimi. Oldu hayli zamanlar görmedim, görmedim sevdiğimi. Oldu hayli zamanlar, oldu hayli zamanlar görmedim, görmedim sevdiğimi. Yaz geldi, bahar geldi de açtı yeşil yapraklar. Ben sana doyamadım da doysun kara, doysun kara topraklar. Ben sana doyamadım da, ben sana doyamadım da doysun kara, doysun kara topraklar. Karartı var, bu gelen kayık mıdır? Denizde karartı var, bu gelen kayık mıdır? Ben özledim yarımı, ağlasam ayıp mıdır? Ben özledim yarımı, ağlasam ayıp mıdır? Hoy dumanlar, dumanlar, hep dağları sardılar. Hoy dumanlar, dumanlar, hep dağları sardılar. Yüreğimin derdini bilseniz ağlardınız. Yüreğimin derdini bilseniz ağlardınız. Karardı Karadeniz, taştı bu yana taştı. Karardı Karadeniz, taştı bu yana taştı. Haber verin göz yarıma, gözlerim doldu taştı. Haber verin yarime, gözlerim doldu taştı. Gemi milinden olur, sevda dilinden olur. Gemi bir milinden olur, sevda dilinden olur. Güzeller çoktur ama meyil birine olur. Güzeller çok var ama Meyil birine olur. Gezdiğin yollara bakarım uzun uzun, gözlerim doldu yine, aklıma geldi yüzün oy. Al gözümden yaşları, gün gelir kurutursun. Yaz bunu bir kenara, gidersen unutursun. Limanın gemileri demir aldı gidecek oy. Benim gözyaşlarımı kim gördü, kim bilecek oy. Al gözümden yaşları, gün gelir kurutursun. Yaz bunu bir kenara, gidersen unutursun. Sevdiğimi da dünyalara bildirdim. Ben seni sevdiğimi da dünyalara bildirdim. İndirdin kaşlarını, babanımı babanımı öldürdüm. İndirdin kaşlarını, indirdin kaşlarını, babanımı babanımı öldürdüm. Bir garip hüzün çöker insana, el ayak çekilince, zor darılırsın dünyada, etraf sessizleşince. İnan bu ev alışamadı hiçbir zaman sensizliğe, şimdi sensizlik oturuyor kalkıp gittiğin yerde. Yalnızlığa elbet alışır bedenim, yalnızlıkla belki de başa çıkabilirim. Çok zor gelse bile yaşar öğrenirim. Sensizliktir canımı acıtan, sensizliktir canımı acıtan. Neredir kapımı kimseler çalmıyor, göğsümden içeri yokluğun sızıyor. Bir demlik çayım var, tütünüm de geçiyor.
Bir demlik çayım var, tütünüm de geçiyor. Duvarlara yazdığım her cümle ağlıyor. Evlerin ışıkları tek tek sönüyor. Bu ev, bu nameler peşimi bırakmıyor. Bu ev, bu nameler peşimi bırakmıyor. Gece, geceler kara tren geceler, yüklüyor bana seni geceler. Bende bir resmin var, yüzüme bakmıyor. Bende bir resmin var, yüzüme bakmıyor. Kollarım seni ister. Geceler yine seni. Ne baharın tadı var, ne de yazın sevgili. Bir demlik günüm var, ömrümde geçiyor. Bir demlik çayım var, ömrümde geçiyor. Gece, geceler kara tren geceler, yüklüyor bana seni geceler. Bende bir resmin var, yüzüme bakmıyor. Sevdik, kimleri sildik, kimlerin peşine düştük genç ömrümüzde. Yüz göz olduk yar seninle, sözümüzü esirgemez olduk. Yüz göz olduk yar seninle, sözümüzü esirgemez olduk. Gençliğimi geri verseler, bu kez en çok kendimi severim. Veririm o yâri de, kime sevdirirse sevdirsin, kimi öldürürse öldürsün, kimi güldürürse güldürsün. Umurumda değil, kaşı gözü gül yüzü. Yıllarım gitti, yıllarım gitti.